Kira ve faiz geliri aynı şeydir. Nasıl mı? Çoğu kişi faiz geliri olmasın diye paralarını evlere ve dükkanlara yatırır. Onlardan aldıkları kiraların ve o malların enflasyondan fazla kazandığı değerin faiz olmadığına inanırlar. Halbuki ana paranın değerini koruma, hatta arttırma garantisi verdiği için kullanılmayacak malı alıp kiraya vermek boynuzlu faizdir. Bir kişinin kendi günlük hayatında veya iş girişiminde kullanmadığı ve diğer insanların bedava kullanmasını engellediği mallardan kazandığı her kuruş faizdir. Faiz sermayenin afyonudur. Aşırı ihtiyaç dışında keyfen kullanmak zararlıdır. Faizin risksiz ve emeksiz karı toplumun zenginlerini tembel ve korkak yapar. İşlemeyen, hareket etmeyen, yeteri kadar riskle yani zorlanmayla karşılaşmayan sermaye tıpkı hiç hareket etmeyen kaslar, hiç zorlanmayan kemikler gibi zayıflar, içi boşalır ve bereketi kaçar. Kendi kanını emen ve kendini bitkin düşüren bir toplum olmamalıyız. Toplumumuzun çoğunun bağımlı olup miskinleştiği emlak rant faizinden kurtulmalıyız.